Çekiliş çekiliş.
Evet geldik ikinci bölüm.
Vay ne güzel bir de giriş yapıyorum ben geldim.
Öyle bizde.
Sen de.
Bak yine kasıyor.
Basıyor.
Şu an nefes sesim gelmiyor değil mi?
Grafik yok. Grafikleri düşür.
Yok ya, oyunla ilgili değil kanka.
Ben neyle ilgili olur? Drop mu yiyorsun yoksa F P S'i mi düşük?
Bilmiyorum ki. <laughs> Hafif dropumsu bir şey.
Lan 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 ne oluyor lan galiba?
Lan vurdum. Ben de vurdum. Sen, ben ben yemedim Gökmen, sen yedin.
<laughs> Ben görevimi yaptım.
E, ve ben göreyim vurdum oğlum. Patlatmış. Ben vurdum şerefsiz ya.
Terbiyesiz. Ya Kerem kötüsün bu arada. Ben de.
Taba bassana be.
<laughs> on sekiz puanı var. <laughs> Tamam.
E, iki puanın var. dört olmuş. <laughs> Oo.
Hadi şimdi kaç? Şimdi kaç? Hadi.
Bakayım, bakıyorum hemen. Bekle. Yedim seni. E oğlum en çok kişi <laughs> Tamam yanmayacağım.
<laughs>
Yanmayacağım. <laughs>
Ben de.
Ben de.
Sen de.
Oğlum direkt kaleye gidiyor bu. İşte bu.
Aa, iyi.
Ya.
Helal lan kardeşim.
Oğlum boşuna plat olmadık lan. Onu öyle süs diye vermediler bize, biliyor musun?
Bize hiç vermediler.
E bize var dendi.
<laughs> Lan, lan oğlum Nitro'yu alacak.
Aa vuramadım. Tam bana süs diye vermiş olabilirler.
Bunlar oyuncu. Bunlar oyuncu.
Yok ya <laughs> ben oynayamıyorum. Kanka bizim skor. Ha yok golmüş lan. Dedim niye sıfıra düştü benim skor.
Ama bende de
on sekiz değil mi? <laughs> Vurdun Gökmen.
Vurdu. Yalan değil.
Doğru. O. Hakikaten.
Allah!
Ben tuttum ama adamın önüne düştü ya. Böyle aşkın ızdırabını.
Hop!
Oo.
Çok güzel fakeledim. Oha. Karşılama gelmeseydi bir daha fakeleyecektim.
Gidiyor top.
Oy.
Top gidiyor. Top gidiyor sayın seyirciler.
Gidiyor. Gidiyor. Gol mü? Aa!
Hayır.
Lan dön araba dön.
Kanka vurdum. Dön. Kanka dön. Dönme, vazgeçtim.
Bir daha dön. <laughs> Bir saniye, bir saniye.
Dön.
Allah!
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Olduğun yerde dönme ya. <laughs>
Lan hep ters kaldı biliyor musun?
Evet gördüm.
Beni bildi.
Çırpınıyor orada.
Sürekli dönüyor. Bak bir o yana dönüyorum, bir bu yana.
Aa, aga be. Oğlum bu ne?
Ben de.
Video açtık kaybediyoruz ya. Bak işte görüyor musun?
Sen gel.
Benim oyunum kasıyor, kaybediyor. Demek ki neymiş? <laughs>
Ben, benim sayemde.
O iyi dedim.
Aa, aa, ya bak ya işte.
Hop al bunu.
Oy.
Ya oğlum sen nereden çıktın ya?
Aa. Al alamazsın.
Nitro'ysa al.
Sen beni kanım sen.
Nitro. Kanka.
Atamadı, atamadı.
Oha, havada nitro aldım.
Hayır.
Bir şeyler oluyor.
Adama vurdum.
Onu da versin yani ama. Bu ne lan?
Tehlikeli toplar. Bak gördün mü? Üstümden atlattım ki daha uzağa git.
Sal bana.
Hepsi hesaplıydı.
Ne oluyor lan? Kanka top çok geldi.
Allah. Allah. Hayır. Ben gol oldum.
Bu bende.
Tamam kaleciyi çıkardım kalesinden.
Kanka nitrom yok, haberin olsun.
Lan.
Uf uf. Hayır ne blok, hayır. Hayır. Oha.
Hayır.
<laughs> Ya aga be.
Beni niye kaleye attın?
Be. Biz bunu hak ettik mi lan?
Geliyorum hemen. Geliyorum. Son gaz geliyorum.
Helal be. Vur, bir daha vurdun. Ben de vurdum. Ama ben çok yanlış vurdum. <laughs> İstediğim gibi olmadı güya.
Vurdum. Allah. Bu adamı çok istediği gibi oldu. Bayağı istedikleri gibi oldu.
Evet, evet bayağı istediğim gibi. Şey,
Adam istediğini tam yaptı.
şey mi yapsak?
Hadi rezil olmayalım. <chuckles>
<laughs> Bence olduk ya. Plat üç yüz diye oyun. Oğlum bir şey, helal lan. <laughs> Adam kendi <laughs> ne oldu ya? Dandik golleri yiyorlar.
Bir de izliyorum ya böyle bak. Vurdum. Bak vurdum izliyorum bak. Orada bekliyorum.
Adamlar dandik golleri yiyorlar ya.
İşte o yüzden benim atmam lazım. Sen sal.
Şş, bak Gökmen. Kanka.
Heh.
Derecelideyiz ha.
Ha.
Öp, gördün mü bak. Vuramadı bu arada, çaktım. <laughs> Helal.
<chuckles> Oğlum dönüyor oyun.
Dur. Teşekkürler, teşekkürler. Teşekkürler. Hemen teşekkürler atalım.
Bu oyun niye dönüyor peki?
<laughs> Hakikaten ha.
Biz bu oyunu niye kazanıyoruz? Kazan ben hak etmediğimizi düşünüyorum.
Biz bu oyunu niye kazanıyoruz?
F F ver, ben hak etmiyorum şu an bu oyunu kazanmayı.
Ha, aynen. Kanka olmaz.
Ben de.
Ben de. Bir golüm.
Ben de.
Kanka ona vur, ne olur vur. Benim en kör noktam.
Vurdum.
Onun avradını.
En kör. Kardeşim dereceli de en kör noktaları da aşacaksın.
Dereceli de açmayacaksın kanka onu. Genelde öyle olmuyor ya. Bak yedik işte. Ona antrenman yapacağım biliyor musun?
Ya ben ben geliyordum ama. Ben nasıl vurdu bakayım.
Benim.
Ha.
Aga be.
Geri kalanı takip edelim. Ben de.
Ben de.
Lan ben de dedim ya.
La ben de ben. <laughs>
İlk ben dedim ama.
Ama Gökmen böyle oynayacaksın. Hop.
<chuckles>
Öf be kanka.
Kalecim kötü.
F F mi?
<chuckles>
Kale. <laughs> Kalecim kötü.
<chuckles> Sen de.
Sen de.
Ben de ben de.
Oğlum sen de ya.
Ha ben de.
Bak sen de şimdi.
Ama Gökmen yap artık ya. Bakayım tabağa.
Ha, yaptım. Yaptım hareketi bak bak.
Bir gol atmış çocuk. Bir şey yap artık, ben bir tane attım.
İyi izle bak bak bak. Bak bak yapıyorum hareketi bak iyi izle bak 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 bak.
Vur kanka. Ya Allah'ım vuracak diye bekliyorum bir de.
Oğlum adam topu yere indirmiyor ki hareket yap. Adam topu yere indirmiyor ki bir şey yapayım.
Gökmen bir şey yap artık bak, taba bas, iki gol atmışsın, ben bir gol atmışım, bir şey yap artık.
Tamam ortadayım. Ortadayım. Ben tam vuracaktım adam.
<laughs> Bir böyle takıma büsbütün zararım ya bir de takıma. Ama onu da atarsın ama Gökmen.
Lan <chuckles> bizim kaledeyim.
Vur, içerideyim.
Yolladım içeri. Bayağı içeri bak.
Patlattım.
Tuttum.
Ya oğlum gitti maç gitti ya bir de ya.
Lan girme. Heh. Yok gitmedi oğlum maç. yirmi, yirmi saniyede üç gol atarız.
<laughs> Ne yaşıyorsun sen?
Eee...
O kanka atarız atarız şu an inandım. <laughs> yirmi saniyede üç gol.
Bak beş saniyede üç gol. Hadi. bir saniyede üç gol.
Kanka olmuyor oyun.
Aa, adam havada tutuyor. Hadi.
Ya aga be.
Kerem kötüsün bu. <chuckles>
Oğlum adamın arabası çok güzel değil mi lan? Pembeli.
Yok benimki daha iyi. <chuckles> Ego, ego tabanca. Hadi iki maç daha.
Hani benim sana dediğim yüz elli iki liralık arabam var ya benim.
He.
O araba işte iki bin iki yüz kredi normalde. Markete gelmişti, oyunun marketine dokuz yüz kredi. Oha dedim, bende şeyler vardı ya, Titanium White, Endolar bir şeyler hani anlatıyordum. Onların hepsini sattım kanka, çıkardım dokuz yüz krediyi. Verdim. Aldım, dedim ki ben bunu dokuz yüze buradan alayım, iki bin iki yüze satarım hani ne bileyim iki ay sonra falan diye. Aldım, altında yazıyor ki mar <laughs> altında yazıyor ki marketten alınan eşyalar takaslanamaz.
Ben de bu arada. Ne ne hemen buraya montajla veriyorum acılı müziği.
Elimde kaldı.
Ne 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 ne. Bu adam A F K.
Gelir gelir o. Ne yapıyor? Bir dakika.
Adam tek başına oynuyor bu ne?
Anam ne yapıyor? Lan A F K değil. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
A F K değil.
Adam güç topluyormuş.
<chuckles> Değil mi?
Benten misin? Saatini mi bekliyorsun? Yok olmadı bu. Yok o o hiç olmadı.
Allah.
Atamadı bu arada. Salaksın ki.
O da olmadı.
O da olmadı.
Evet.
Bu olacak ya. O da olmadı. Vurdum. Kanka adam duvardan kaleye attı.
Nitrom yok. Nitrom yok.
Tamam tamam. Ama benim var.
<chuckles> Bir de bağırıyor ya.
Hop.
Nitrom yok.
Ya aga be.
Oy.
Aga be.
Güzel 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 şey.
Çarpışmasak var ya üf. Geçip gitmiştim. Bu ne lan, top mu bu?
Dur vurayım.
Kanka. <laughs> Biz nasıl plat olacağız ya? Bir de diamond. Allah'ım.
Verecek verecek Fırat'a verecek beni. Bekle bekle Fırat'a verecek.
Verirler kanka, bu hareketten sonra seni Rocket League'den banlamasalar iyi. Sen oynama diye. Gerçi ben de vuramadım.
Lan. Ne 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 ne.
Vur ona. Kanka öyle bir vur ki ama bana atamadın ortaya at, tamam.
Vurdum. Aynen sen. Lan beni patlatarak geç.
Pat. Hadi bakayım. Aga be. Ben çok inanmışım biliyor musun?
Ee, öyle her şeye inanırsın. Bak doğru anı bekliyorum. Doğru an. Ne güzel vurdum. Doğru an.
Aga.
Doğru an golü be.
O helal be.
Doğru an. Ne oldu?
Bizde oğlum.
Dalga geçiyordun.
Tamam, nazar çıktı, nazar çıktı.
Hani?
Hadi bakayım. Bizde.
Hani dalga geçiyordun, ne oldu? Kerem gol attı. Gol at artık.
Lan oğlum. Hayır, önceki videolar bir de kayıt almadık ya.
<chuckles>
Öncekileri.
Ha.
Gökmen. Oğlum benim arkamdan niye geliyorsun? Kaleyi savunsana veya vuramazsam bir şey olsa. Bak mesela şu an olduğu gibi. Ya al işte ya. <laughs>
<chuckles> Şoma. <chuckles>
Ne diyorsun oğlum, anlamıyorum.
<chuckles> Böyle bir şomazlık olmaz. Ya vuramazsam dedim, vuramam.
Ya. Koş. <laughs> Adam üstünden atladı topu ya.
Adam niye vuramam?
Vur vur. Vura. Helal. Ben içeride değilim de hani vur güzel olur diye.
Lan niye vur diyorsun oğlum?
Güzel olur şey.
A- adam vuramam diye içeri
Bak bak belki gördün, vuracağım dedim vurmadım. Ama sen kalede olmazsan helal lan.
kurtardım oğlum, ne diyorsun?
Ben de.
Lan tam ben vuracaktım kaleye doğru.
Ama Gökmen kaleye geç artık.
Kerem. Bana niye?
Dur dur hadi dur ciddi.
Ben ciddiyim zaten. Ben sabahtan beri ciddiyim, fark etmedim. <chuckles>
Dur ben tryhard'a bağladım.
Bak doğru anı bekliyorum.
Gönder. Tamam kanka. Kanka zorlama işte.
Doğru an.
Bana çalım atacaksın. <laughs> Yapma.
Doğru an.
Helal patlattım vur.
Buldum doğru anı.
Yeah.
Lan ben Aa, sen patlattın.
Tryhard'a tryhard'a bağlamasam olmazdı ki.
Doğru an ya. Ya Kerem gol at artık ya, artık gol at.
Tryhard yapmasam olmazdı bu arada. Bu arada düdük çaldığından beri topa dokunmadım.
Bari asistin olsun be.
Lan. Ben şu nitroyu alayım.
Lan ben de nitro almaya gitmiştim.
O ne? Bir dakika. Vur koçum. Ama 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 ama.
Vuramadım.
Çok kötü vurdun.
Adama, adama vurdum. Oğlum ben vuramadım.
Helal helal sen kardeşim adamsın. Adama vurdum.
Helal. Hop çalım.
Oy! Oğlum sen var ya.
Hadi. Aa.
Bir şey diyeceğim, derecesiz merecesiz falan ama hayırdır.
Ha oyuncuyum ha.
Bir de iyi oynayamıyorum diyor manyak şey.
Ha, oynamadım ben derecesi tamam.
Ay şapşik.
Oynasam çoktan şampiyonluk.
Şapşik şey. Bir de kötü oynuyorum falan diyor.
Evet. Eee. Öyle.
Kanka adamlar bizden iyi oynuyor ya. Ama iki bir işte.
O da var tabii de.
<laughs> İşin tuhaf tarafı o ya.
Hadi bak. E, benim sayemde.
Yok lan ben tryhard.
Doğru zaman. Doğru zaman. Hat-trick geliyor.
Hadi vur hadi. Vur hadi.
İkinci hat-trick be.
Üf. Oğlum böyle bir destek yok.
Çalmaya nasıl gidiyor bak. Bak.
Böyle bir destek yok.
Bak ben bıraktım izliyorum gol olmasını, baktım Kerem basmış gidiyor. <chuckles> Çalacak.
<laughs> Gelişe bakar mısın?
Hat-trick'i çaldı.
Bırakmıyorum nitroyu.
Sen de. Ben nitro almaya gidiyorum.
Nitrom yok, nitrom yok.
Kerem videonda rezil olmak nasıl?
Nerede? <laughs> Gel lan V S. <laughs> Şeye dönüyor değil mi?
<chuckles> Değil mi?
Dereceli maçından V S.
Ya yine atıyorum.
Ben, ben dokunmasam olmazdı bu arada. Bak alkış yapmış. Bak çak yapmışım aşağı yok.
<chuckles> Bu arada
Bak ne güzel dokundum.
Helal be. Dokunucu be kardeşim.
Oğlum hakikaten ne yapıyorsun lan? <laughs> Sal benim videom. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Bak bak. Şş, bak ne yazıyor şurada? Aşağıya bak.
<chuckles>
Gördün? Gold yazıyor sezon dokuza. Ayık ol.
Aha ne oldu? Bronza attı.
Yok lan.
Ha şey. Tamam tamam bir maçım kalmış. Bir maçım kalmış.
Tamam hadi gel.
Demin şey, şu ge- genel şeyi bronza attı. Şimdi hadi bir maç.
Gel devam.
Bu maçı da alalım hadi beni bir beni bir altın üç hadi.
Patladı bu arada. Gökmen. Peki arkımız yok mu?
Vay ama nasıl evet.
Lan oğlum. Yo ben galiba biliyorum.
Söyle. Değil mi? Şey yerel ağ oluşturdan yapmayı deniyorum.
Aha, öyle bir şeyler vardı ya.
Sen de.
Ben de.
Sen de.
Şu yüz elli ikiler arabamı alıp da oynasam bana.
Ben Ya sana arabayı hak etmiyor. <chuckles>
Hakikaten elimde kaldı. Ben o kadar takas yapmıştım. Titanium White en dolar men dolar gittim Fener'e. Sevmiyorum ya bir de arabayı. Millet hastası, ben sevmiyorum.
Oo! Oğlum onu vursaydım var ya.
Kim lan?
Ben, ben, ben.
He, ben orada bile değilim bana.
Onu, onu vursaydım direkt goldü.
Uy, bak boşuna plat olmadı.
<chuckles> Aynen değil mi? Boşuna plat olmadı. Şeyde Kerem şey oluyor böyle.
Bak bak Nitro'ya adam fok.
Be- beni be, be, be- beni beni pilota atıyor, seni bronza düşürüyor falan.
<laughs> Değil mi?
<chuckles> Ne yapıyorsun lan öyle? Adam hemen böyle.
İn lan aşağı.
<laughs> Yine oy.
Tamam. Kanka biraz dokun.
Oğlum adamın arabası mavi ya.
Ah be.
Adamın arabası mavi ya sen sandın.
Arabanın arabası mavi mi kırmızı takımda?
Ben diyorum.
Ben ben niye böyle oyunu takip etmiyorum?
Aynen. Yani ma- mavi simli böyle. Onu sen sandın lan diyecektim.
Kanka vur.
Diyecektim lan sen niye bizim şey yapıyorsun?
Topun altından geçti. Uy. Ben de.
Lan o kadar çalım atacağım niye sen? Al.
Kanka ne yapıyorsun lan?
Oy!
Oğlum bir dakika, bir şey oldu sana bu arada.
Manyak kurtardı bu arada adam. Ama
Benim oyunum kasıyor, kasmaz.
Nitro'mu da öyle çalmaz. Nitro tamam.
Nitrom yok.
Lan.
Oğlum bu ne? Niye? Bir şey söyleyeyim mi? Rocket League'i Nvidia'dan çekebiliriz. Onda kasmıyor.
Ay!
Magnet is the goal.
Bak izlesene yaptığım hataya bak.
Aa sıfır sıfırmış kanka, biz biz üç sıfır falan sanıyorum.
O hata oradan güya vuracağım bak ne diyor.
Oğlum. Aa adamın skyline'ı var kanka. Öyle desene.
Ben de. Ama arkadaşı geldi sonra vurdu. Al.
Kanka. To eyvallah.
Ne yap?
Tamam tamam bir şey yok.
Oğlum sen, sen bizim kaleye attın.
O da ödeştik. Kimse bir şey görmedik.
Adam bizim kaleyi kurtardı.
Bir şey yok ki. Ve bu Diamond maçı. <laughs> Dereceli Diamond.
Ne diamond oğlum plat.
Hayır kanka işte Plat üçüm Diamond'a hani çabalıyorum, öyle söyleyeyim.
He. Evet.
Amaç Diamond maçı.
He. <chuckles> Evet diamond.
Karşımızdakiler biri de kesin Diamond, öbürü Plat. Ben anlamadım ki. Bu Rocket League bozmuş ya. Kanka gol yedik ya.
Yemedik yemedik yemedik. Helal bak nasıl da biliyorum işte öngörü.
At.
Ama bana da bana demek.
Bak şimdi bak, onu adam vuracak işte. O ne yaptın lan? Kanka vurma. Ama böyle oynayacaksan.
Ben bir şey yapmadım. Lan ben bir şey yapmadım.
Geliyor sen de.
Oğlum.
Oo öyle de yani.
<chuckles> Ay.
<laughs> Hop aldım.
Ben bazen güzel oynuyorum bazen de çok pis fail'liyorum da.
Kanka. Bak bizim sorunumuz ne biliyor musun?
Ortam yok ya. Allah.
Kim nereye gittiğini söylemiyor bak. Ciddili bende, tamam mı?
Tamam o zaman.
Hadi ciddi olarak. Şu an bende. Sal. Tamam sen de. <laughs>
Lan hayır.
Kanka ben de diyorum ama istiyorsun ya, kaleye geç.
Lan sen evin
Taba bas, taba bas, taba bas, skora bak.
Ee, benim daha iyisi.
Ya.
<chuckles> yüz yirmi sekiz.
Oğlum
Bu arada senin gitmen lazımdı ben gittim.
öyle mi oldu? <laughs> Ben taba basıyordum.
Bir de bana diyor. Vur ona. Tamam oradan ben vurdum. Ben gidiyorum o topa. Ben gidemedim. Geriden.
Oğlum bu ne?
Pas geri.
Bu ne? Bu ne?
Oğlum o ne biçim oyun? Oy. Çok güzel pas var bu arada.
Yok beni plat üçte salın ya. <laughs> Ben gideyim buradan.
Ya şansa bala attı ya.
Ha, şans. Oğlum adamın üstündeki sticker neydi lan? Main fa- O mu lan yoksa? Mainframe var kanka adamda.
Ben de.
O da elli altı lira. Yok lan yanlış söyledim. Aynen, aynen elli altı lira. Yanlış.
Ulan sadece sticker mi?
Aha.
Ya Allah.
İyi yaşa.
Allah razı olsun. İyi yaşayalım, iyi gol atalım mı?
Yerhamükallah. Allah.
Allah, Allah. Oğlum o top ne biçim geliyor?
Oğlum o, o nitro ben ama.
Ben kalecilik yapamıyorum.
Yok verme. Verme. Döndü bu arada oyun.
Ulan be, be, backscape'e bastım. Escape'e basacağım. Az daha veriyordum.
Verme verme. Bizde döndü.
Döndü bu arada.
O efsane vurdum kanka, adamların kaleye kadar gitti. Ama
Ama beni itti ki kurtaramıyorum.
ver ver ver. Ver ver.
Nerede oynama?
Ver ya. Gel hakikaten dur ver.
Bakayım ona.
Gel bir V S atalım.
Harbi oğlum versen niye şey?
Verdim kanka.
Abi.
Ne oldun sen şimdi?
Terfi tamam mı? Ne oldum ben?
Oğlum adamda mainframe var hatta. Hakikaten mainframe'in red'i bir de. Aga be.
Ben ne oldum?
Eskiden ne kadar istiyorum. Ne oldu?
Plat üç oldum.
Plat üç mü? Gel kardeşim.
Evet.
Yok kanka. Anam Diamond bir oldun sandım dedim yürü git. Ben
Lan plat üç oldum lan direkt.
adam gel V S o zaman gel. Hadi plat üç V S plat üç.
Hadi plat üç versus.
Hadi bu videoyu bitiriyorum, gel V S. <laughs> Yeni video.